Merhaba arkadaşlar, hepinize günaydın diyelim biz değil mi? Çok erken çünkü şu an.
Neden biliyor musunuz? Yolculuk Türkiye'ye.
Evet, yolculuğumuz başladı şimdi arkadaşlar. Türkiye'ye kadar bakın böyle gidiyoruz. <laughs> Alara önde. Alara hanımefendi. Şimdilik daha yeni başladık, bakalım nasıl gideceksin.
Ne yaptığımızı da söyle.
Yarışa girdik arkadaşlar. Evet. Tekrardan yine kim erken uyursa o kaybediyor. 3 kişi oynuyoruz.
Ama 20 euroluk yaptım.
20 euro. <laughs> Evet arkadaşlar. Kim uyumaz da kazanırsa bizim üçümüzden mesela Alara, Talha ve ben o kişiye 20 euro verecek, iki kişi kaybeden kişi.
Kaybeden
Benim uykum geldiyse kendime tokat atarım.
Kendine tokat mı atacaksın?
Uyumam o zaman.
Evet, şimdilik yolculuğumuz başladı. Daha yeni. Daha çıkmadık.
Senin telefonun içinde para var mı?
Hadi bakalım. Bayılmadın mı daha? <laughs> Hepimiz direniyoruz mu? Bakalım daha 2 saatlik yoldayız canım.
20 euroyu alacağım.
Saatten de uyuyacak değilsiniz ya.
20 euroyu alacağım.
Aa, çok erken.
<laughs> 20 euroyu sen mi alacaksın?
Ne oldu? 120 mi oldu?
Sende durumlar nasıl? Hanımefendi.
Benim uykum geldi. Uyuyabilir miyim?
Araba kullanan kişiye yasak <laughs> uyumak.
Bir tanesi kaza yapan öyle olmuş zaten.
ne?
Bir saniyelik, 2 saniyelik uykuya dalmış. Böyle sen araba sürerken bazen böyle bir saniyelik böyle böyle gidiyor gibi oluyor.
Prag'a girmişiz arkadaşlar.
Bilmiyor insan. Orada adam direkt kaza yapmış işte.
Şu an Prag'dayız.
Onun da ne kadar varmış biliyor musun Türkiye'ye gitmesine?
Almanya'da. Çekil şu tarafa
20 kilometre.
20 kilometre. 15-20 dakika yani. Bir de demedin yarım saat.
Değişiriz.
Evet, Prag'dayız değil mi oğlum?
1, 2, 4 kez oldu. Yok, 3 kez.
Onu ben söylemedim.
Devam ediyoruz şimdi yollarda.
Yok dedim bana.
O dediğim başkası.
Hiç kimse uyumadı.
Çocuğun babasını dediğim.
Ponço Hanım.
O başka, bu başka.
Aa, Ponço kaybetmiş. Ponço uyuyor.
Aynısı değil yani.
Ponço sen kaybettin.
Anne de dedi.
<laughs>
Bolca 20 euro sıkın.
Dur bakalım, daha 3 kişi kaldık. Ponço'yu sayıyorduk da neyse bakalım, o hemen gitmiş.
Aslında uykun da gelmese böyle demin ki indiğimiz gibi 5 dakika inip dolaşacakmışsın böyle. O zaman insanın şeyi değişiyormuş çünkü. Hep oturarak sürünce mesela kafan içi daha değişik. Ama 5 dakika dinlenip şey yapınca.
Prag 141.
Ama ya.
Biz gördük. Arkadaşlar Talha uyudu. Kaybetti benim oğlum.
Bakalım üçümüzden hangimiz kaldık Alara.
Çiş var çiş.
Talha, uyandın mı? <laughs> Alara uyumadı mı bu? Çekmedik mi kızım?
Uyudu.
Uyudu ama uyandırdık bunu. Ben uyumuyorum diye kızdı.
Anne.
Baştan yapıyoruz değil mi? Baştan mı yapalım?
Arkadaşlar. Anne.
Baştan yapıyoruz. <laughs> Daha kimsenin uykusu gelmedi mi? Hadi ya uyuyun da artık bana gelsin şu 20 euro.
Ne?
İkiniz de uyuyun artık.
40 euro geliyor sana.
Brno'dayız biz şu an arkadaşlar. Bratislava tarafına gidiyoruz.
121 kilometre kaldı.
Günaydın Talha'cığım. Günaydın anneciğim. <laughs> Günaydın Alara'cığım. Arkadaşlar sizce kim uyumuştur? İlk önce giden kim oldu? <laughs>
Uyu.
Arkadaşlar ben kaybettim ya. Ama ona da uyuyun dediler bana. Akşam nöbeti bendeymiş çünkü. <laughs> Onun için <laughs> uça uça gidiyor, uça uça. <laughs> Benim kızım kazandı babası. <laughs> Biz neredeyiz şimdi?
Güzel ben
Bratislava'da mıyız? Bratislava.
Bak şu giden bus, Flixbus Berlin'den de kalkıyor. İstanbul'a kadar gidiyormuş, 200 euroymuş.
200 euro İstanbul'a kadar mı?
Sen onun içine binerse bence
Ya. Neden?
hiç rahat değildi ki.
Hayır, yukarıda o rahat.
Biz bir kere gittik anneanne Alara.
Ne?
Gerçekten Türkiye otobüse gittik, bir yerden indik.
Türkiye'ye kadar mı?
Bu uçaktan bir yere kadar gitmiştik.
Ankara, Kayseri işte İstanbul'dan.
İstanbul'dan mı gittik o zaman?
İstanbul'dan.
Hatırlamıyorum tamam ama.
Önceden Kayseri'ye şey yapmıyordu ya.
Küçük keklerden veriyorlardı, içecek küçük sular veriyorlardı Alara içeride.
Biraz duruyorduk bir yerde, sonra tekrar devam ediyorduk.
Bu Ponçi'yi indirdiğimiz yer mi bura?
Evet.
Geçen geldiğimizde.
Evet, burada geçen yıl geldiğimiz yer doğru. Ponçi'yi indirdik, dolaştırdık değil mi burada?
Geldik Koç'a indirdik.
Şurada, he bak şu şeyin altında. Ha tam.
Burada tam, burada, bu en kenardaydı.
Evet, orada dolaştırdık doğru, tam burada.
Şurada bir yer. Ha şurada durduyduk evet, şunların arkasında Ponçi.
Geçen yılda gitmiştik arkadaşlar. Evet, şurada.
Ay, arkadaşlar YouTube'umuza bakarsa bilerler.
Ponçiğimiz bile şey yaptı. Bizim ponçiğimiz burada. Az önce salam yedi. Çünkü niye? Orada bırakmış bak bir eşinde.
Ha.
Niye?
Biz salam yedik. Ekmek arası salam. Söyle canım.
Zaman
Evet.
Arkadaşlar YouTube'umuza bakarsanız görürsünüz. Orada çektiydik YouTube'umuza.
Geçen
Evet. Bir tane mi?
şey anne.
Biz ne yapıyoruz şimdi? Yolumuza devam. Daha bir sürü yolumuz var arkadaşlar. Daha karanlık olacak. Daha bayağı bir gideceğiz. Bir sürü gideceğiz yani.
Sorun yok.
Anne.
Alara acıkmış. Salam istiyormuş. Kırmayayım da kızıma salam vereyim. Kartal'a geldik oğluşum. Kartal'dan geçiyoruz her sene arkadaşlar.
Kartal'a gelirken 800 kilometre daha kalıyormuş, haberiniz olsun.
Neye?
Berlin'e. Yani şu anda 800 kilometre gelmiş. Buraya gelince Berlin'e 800 kilometre kalmış olacakmış. Çıkış yere geliyor diyor.
Alara bayıldı diyecektim, bakıyormuş. <laughs> Yakalayamadık arkadaşlar. Kimi yiyeceksin oğluşum?
Zaten keçiler.
Arkadaşlara söyle bakayım.
Daha demin keçiler geçti.
Arkadaşlar az önce orada kuzular, koyunlar gördük şu karşı tarafta. Onları yiyecekmiş benim oğlum. Canlı canlı mı yiyeceksin yoksa?
Evet, çok tatlılar.
<laughs> Çok saat kaç oldu? Akşam oldu değil mi artık? Saat 8.
Saat 20. Saat 28 geçiyor.
Evet.
Şimdi saat 29 geçiyor oldu.
Akşam olacak. Geçen yıl ne yapmıştık? Çünkü akşam olduğunda da çekmeye kalktık ama görüntü çok kötüydü.
Yukarı göstersene. Yukarıya göstersene.
Yukarıyı görüyorlar zaten. Görmüyorlar pardon. Şimdi görüyorlar.
Evet. Aşkım olunca gösteririz yıldızları.
Kapıyı kilitlediydiniz değil mi?
Yıldızları mı?
Ama biz orada yoktuk hiç.
Yıldızları mı?
Bir kere mi kilitledin, iki kere mi?
Bir kere.
İyi, güzel.
Aferin.
Bu şimdi her gün gider pencereye mencereye açar o kesin.
Ha? Aferin.
Artık arkadaşlara yarın görüşür müyüz diyelim.
Yok.
Ya da bilmiyorum.
Yıldızları göstereceğiz dedik ya.
Belki bir son kez daha çekeriz.
İlk gümrüğe daha gelmedik.
Anne belki bir son kez daha çekeriz anne.
Son kez daha çeker miyiz? Hadi bakalım.
Nerede? Arkadaşlar size diyeyim, babişko biz şu an Novi Sad'da mıyız?
Biz şu an Novi Sad'a gidiyoruz.
Ha, o zaman Sizi.
Annem belki uyur, ben sizi çekerim.
Ama karanlık olduğunda ışığını açtığımda daha çok gözüküyor. O yüzden dedim karanlık olmadan bir daha çekelim. Sonra yarın görüşürüz diyordum ama bir
Seze geldik.
Annem
O zaman
bakarız, tamam mı?
belki uyursa ben gene çekerim.
arkadaşlar sizi Sofya'da.
Hı.
Sofya'da çok ya gece olabilir.
Ya da babam çeker.
Tamam bakalım, hadi sürpriz olsun.
Sofya'da görüşürüz.
Eğer baktınız arkadaşlar. Ya bak orada da inekler varmış.
Ne?
Ay. Nerede?
Bu tarafta
Baktınız birdenbire sabah ertesi güne geçiyor, bilin ki ertesi gün çekiyoruz. Gece oluyorsa bilin ki bu gece çekiyoruz. Hadi bakalım.
Ya.
Nine.
Ya baba sen bildiğine git sonra geçenki gibi bana yine çekme.
İlk günümüze geldik.
şundan kurtulak biz boş ver.
Ama çok var sıra.
Bir gidiyor bir gitmiyor. Hatta gidiyor.
Arkadaşlar çok bekleyenler var.
Yok, bir şey demiyorum ki. Tam gidiyor gitmiyor da. Aa, hep söktürmüşler bak arabayı anladım.
Bekleye bekleye gideceğiz bakalım.
Bak.
Düşeceğim.
Gördün mü?
Yıldızlar çıkınca göstereceğiz.
Arabayı hep boşalttırmışlar bak karşı taraftakiler.
Ne? Aşkım.
Talha. Ne yapıyorsun sen gece gece?
Aşkım karında 3.
Gece 3'teyiz değil mi oğlum?
Aha! Buralara geldik.
Vallahi geliyoruz.
Bu ne lan?
Allah.
Lan ne oluyor?
Çok sıra var galiba yine.
İyi ki gelmiştik görüyor musun?
Kaza mı olmuş?
Görüyor musun?
Sinyal ver babişko.
Yok, bekliyorlar.
İyi ki.
Evet, çok çok sıra var.
Değil. Şu önden kimseyi kaçırmayacağım bu sefer.
Hadi bakalım. Devam yolumuza. Arkadaşlar şu an Bulgaristan'a girdik. Yollar böyle. Alara bayılmış. Talha da gitmiş. Buldum.
Ne?
Yakaladım seni. <laughs> Neredeyiz Talha?
Türkiye.
İstanbul'a az kaldı. Geldik sayılır. Türkiye'ye giriş yapıyoruz. Talha, Türkiye'ye giriş yapıyoruz. Nasıl duygular? İyi mi?
Bak buradan girince orada giriş.
Var demiş.
Ne yapıyorsun sen ya?
Allah.
Sen şuranın bir tane fotoğrafını çek.
Ha. Arkadaşlara nereye gelecekler?
Hacı usta oldum.
Orada bayrak yok.
Türkiye'ye giriş yapıyoruz birazdan arkadaşlar. Bakın Türk bayrağımız. Şimdi içeriye gireceğiz. Kapıkule'ye. Şu sıra bir bitsin. Çünkü çok dolu her yer. Bakın arkadaşlar bu kadar bekledik.
Hacı usta oldum.
Ne oldun? Aşçı mı oldun?
Hacı usta oldum hacı.
Heh. Ne yapıyorsun? Zıplayıp duruyor. Arkadaşlar benim cadı da burada. Ne yapıyorsun cadım? Çok mu yoruldun?
Bekliyor.
Artık perişan oldun değil mi? Bizim arabamız orada. Şu siyahın arkasındaki.
Ve İskender'e.
Ana. Türk bayrağımız burada.
Bizde de var.
Kapı.
Türkiye, Türkiye.
Türkiye'ye girmiş bulunuyoruz
Aa değil mi?
ADD tereyağlı İskender.
arkadaşlar. Bakın.
AD'ye benziyor.
Ay.
Aha, Türksel amcan çıkmış.
Ne açılmış?
Gel vatandaş gel.
Bak gel diyor. Türksel amca sana gel diyor. Alara, Türkiye'ye giriş yaptın. Nasıl hissediyorsun kendini?
Şu an bir fark yok. Daha gelmedik evimize.
Talha sen nasıl hissediyorsun?
Fark yok oğlum burası.
Çok iyi değil mi?
Türkiye'ye girdik artık.
İnsan mutlu oluyor böyle. Onu öyle bir şey hissetmedin mi?
Şimdi böyle şey oluyor gibi öyle. Sende yok mu öyle bir şey?
Heyecanlanıyorsun. Bütün yorgunluğunu unutuyorsun gibi değil mi oğlum? Yerim seni ben yerim. Mıkır geldik.
Ha, burada alışveriş yeri.
Ne arıyorsun sen?
Hı?
Ne aradın?
Orada mı yemek yediydik şeyi? Alışveriş yeri. Zara mıydı o? Einkauf Center.
Ya. Talha uyudu. Alara gözler kaymış.
Acıktım.
Biz İstanbul'dayız arkadaşlar.
Koca koca yapıyorum.
Memlekete de gelmek varmıştı. Büyük çabalar sonunda Kapıkule'lerden geçerek
Talhacık,
Aa.
ne yaptın? Bir gece İstanbul'da kaldık. Şimdi yolumuza devam mı arkadaşlar? Yola devam ediyoruz değil mi kızım? Nasıl geçti bir gece kalman? Kendini toparladın mı?
Hı.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Türkiye.
Kıyıkışlacıya. Zaten Türkiye'deyiz artık. <laughs> Hadi bakalım yolumuza devam. Ponço burada kızıyor. Beni koymayın buraya diyor.
Oradan ama buradan çekmen için lazım.
Bakın köprü büyük
Çek.
Nerede?
Gidiyor ha orada artık.
köprüye geldik.
Buradan geçeceğiz arkadaşlar birazdan.
Çektim bile.
Geçerken gel çekeriz.
Şimdi şu aradan çıkınca gene çıkayım.
Gene çeker miyiz? Evet, gene çekeriz.
Şu batının da kötü gözüküyor. Bu batık var ya kenarda.
Şu mu?
Ne bu? Şu batık mı?
Lan direkt gidiyorum değil mi?
Evet.
Evet. Şu tarafta da bir gidiş var ama bilmiyorum. Nereden geliyor bilmiyorum da.
Neden duracaklar köprüyü yine yapmak için?
Bak Talha, köprüde geçiyoruz şimdi.
Yol 90'lara düştü.
Bu o şey olan köprü mü sonradan yapılan?
Sonradan yapılan burası. Küçük bak.
Küçük olan köprü, evet.
En son yaptıkları herhalde. Bura işte olmasa belki biz bir şey olmaz.
Polis var polis.
Polis olsun. Belki 3-4 saatte gidecek bura olmasa. Çünkü bura kısaltıyor yolu bak.
Yol 100'de. Yol 90'da sen 100'de git.
Bakayım fotoğrafları.
Merhaba.
Evet.
Şunları kendine doğru çevirme. Tamam.
Buraya geçiyoruz.
Yuhuu, gidiyoruz buradan.
Sana yes.
Denize bak Talha.
Ne yaşayalım o zaman? Ha, güzel olmuş bu sonra.
Türkiye cennetlik değil mi oğlum? Bunlar ne güzel, herkes burada cenneti yaşıyor. Biz cehennemde yaşıyoruz ya. <laughs>
Anne kafayı. Kafayı mı çıkarmış?
Yumi!
Talha Ponçik'le konuşuyor şu an. <laughs> Ponçik'le mi konuşuyor?
Yumi!
Ponçuk, neredesin kız? Burada mısın? <laughs> Kız, yumurta kafam.
Wow!
Patates kafam benim. Küçük pamuk şekerim benim.
O ne işe yarıyordu?
Eve bak, para nereye yapmışlar.
Pamuk şeker istemiyor, kızdı
Hala.
Eve bak.
bana.
Oo.
Koydum buraya diye.
Oraya gitmesi, gelmesi.
Arkadaşlar eve bakın.
Orada yaşayan insan ölmez herhalde işte la.
Dağ dağına bak.
Şşş.
Allah'ım ne kadar güzel. Dağlar şeylere bak ya.
Ama inşallah bir şey olsa yardım bulması çok zordur.
Dağlara bak hele.
Bir şey olmaz orada işte. Adam onun için yaşıyordur orada.
Yanlışlıkla yansayım.
Bunların temiz havası hep oraya gidiyor. Bu ağaçlar temiz hava getiriyor.
Çok güzel.
Hiç orada temiz, kirli bir hava yok. Yani biz almayacak bir de anlamda mı diyor?
Evet.
Evet. Bu ne ya?
Ne benzinden bahsediyorsun?
Gene şey geldi. Bitiyor mu yoksa? Yok yani kullanmama mı izin vermiyor anayın dediği gibi.
Bana mı diyorsun?
Kapalı bas.
Diyorsun canım benim. Saçlara bak. <laughs> Baykuş gibi. <laughs> Yolculuk benim kızıma ne kadar yaramış. <laughs>
Bu ne be? Tuhaf duruyor.
Arkadaşlar bakın, Talha'nın elbisesi terlemekten çocuğun tuzları çıktı.
Ay. Aha geliyor. İçecek almış bile baba.
Burada neydeyiz biz? Shell'e geldik.
Ben
Benzin alıyoruz arkadaşlar.
o zaman dönelim
Yolumuza devam edeceğiz şimdi.
Baba önde mi bu? Evet öndeymiş.
Talhacık indik, mola veriyoruz arkadaşlar şu an.
Evet.
Nereye geldik? Buradan mamam yemeye geldik. Ne yiyeceğiz? İskender mi? Talha İskender diye tutturdu arkadaşlar. Bakalım ondan yiyeceğiz.
Bir de orada yangın oluyor. Bir yerde.
Evet, orada bir yerde de dumanlar çıkıyordu ama Nerede?
Duman çıkıyor.
Şu önde bir yerde.
Gerçekten ateş kokuyor ama grill mi yapıyorlar yoksa?
Bak orada bir yerde.
Yoksa grill mi yapıyorlar?
Evet. Alara orada. Ponçik Baba da.
Arkadaşlar,
Gidiyoruz. Ponçikimizi aldık tabii ki arkadaşlar. Hava çok sıcak. Arabada boğulmasın hayvancağız.
arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Allah korusun, hiç hayvanlarımızı da öyle tek başına bırakmıyoruz tabii ki.
Arkadaşlar duman belki şeyden hava çok sıcak ya, belki şey yapıyorlardır. Grill yapıyorlardır.
Evet.
Ondan da olabilir. Ama çok çok sıcak ya.
Bura iyi değil miydi işte? Ha.
Biz şu anda Türkiye'deyiz.
Tamam. Evet.
Anne
Hadi bakalım otur. Tartışmaya durdular arkadaşlar. <laughs> O burger yesin diyor, o İskender diyor.
Yedi. Yine sussun artık.
Hangisinden yiyeceksiniz?
bilmiyorum ben bak.
Ha burada seninki.
Sürpriz olsun bakalım hadi. Talha kesin İskender alır.
Boşuna arayıp gelme.
Ne?
Ne oldu Ponçum?
Altı buradan aldım.
Zaten unutmuyorum her zaman.
Ponçum. Ponçum ne burada kızım? Nerede gider? Ay senin kafanı yerim ben. Ay senin balını yerim ben.
Şimdi
Oo anne bir kere Talha hemen seçti bile önündeymiş.
Talha hoş. Seçtin mi? Önünde mi? Onu mu istiyorsun İskender tabii. Sen seçtin mi?
Ben bilmiyorum. Ya bundan alacağım
Evet.
ya da İskender.
O ne? Hamburger mi?
Hamburger ama şey soslu var.
Soslu hamburger.
Yok ya ben de İskender alırım.
İster misin?
Bana babişko seçecek.
Gelmişken en güzel İskender Bursa Kebap Evi ve
Tamam, şimdi söyleyelim onu.
Karar verdiyseniz alabilirim.
Hadi İskender'de.
Arkadaş İskender istiyor. Boyutlarını nasıl onun?
Bir porsiyon bir tek.
Talha sen niye hiç durmuyorsun? Ha? Özel özel istekler veriyor. Arkadaşlar bu oğlanı ne yapalım biz?
Ha,
Ponço, Ponço. Kızdı kızdı beni arabadan aldınız diye. Kızım çok sıcak ya.
arkadaşlar.
Çok sıcak.
En güzel İskender Bursa Kebabı'nda, Bursa Kebap Evi'nde ve Hadi İskender'de.
Evet. Arkadaşlar.
Anne.
Baykuş kızım benim. <laughs>
Burada bir arada Bursa Kebap Evi var ve Starbucks'ta var. Burger King de varmış ama şu an.
Evet. Çok güzel ya.
Buradakini görüyorsunuz İskenderci'yi.
Burası Bursa'dayız şu an arkadaşlar.
Evet.
Yolumuza devam ediyoruz. Bakalım. Neyine koydu? Kim koydu oğlum? Talha bizi duymuyor.
Bir tane.
<laughs> Sadece yemek derdinde şu an.
Karnına yer kalsın birazdan İskender'in gelecek, tamam mı? Yoksa ben karışmam.
Sen?
Ne?
Bol şeker.
Ne oldu?
Sen ne derdindesin? Düzleme derdinde benim kızım. Her şeyi tam tam koyuyor. Yemeğimi rahatça yiyeyim diye.
Değil mi?
Buralar çok güzel ya.
Çok güzel. Ne kadar ya?
Yedim ben.
Ne zaman?
Az önce.
Uğraşma. Yemeğini yemeyeceksin şimdi, ben karışmam.
Allah. Evet sen yemek yemiyorum.
Yemeğin yarısı bitecek ona göre. Hı.
Yiyecek misin şimdi? Evet.
Anasını kuzudan yemeğimizi biz devam edecek arkadaşlar yolumuza. Daha yolumuz var.
Hı?
Bakın bir bana. Hala bana bak oğlum.
Sen oraya oradan gelelim götürse.
Yakışıklı. Sakızdan başladın.
Şurada bakalım bakalım.
Neredeyiz? Geldik sayılır arkadaşlar. Çok az yolumuz kaldı. Bakın. Şey gelsin de göstersem.
Ama ilk başta bir markete gideceğiz, Migros.
Pervaneler oraya dikmişler.
Evet, birazcık bir markete gideceğiz.
Marketten çok güzel olacak.
Bunun aynısı benim ekranda da çıkıyor. Ben görmedim ben.
Araba gitmemiş ha.
Gidelim.
Araba bozuldu sandım ama önümü açmış.
Bir saat kaldı.
Bakın yukarıda.
Oradan.
Dağın oraya da şeylerden yapmışlar.
Tamam mı?
Bal şeker.
Evet.
Aşkım. Dişlerini yiyeyim senin. Dişin birini nerede kaybettin? Yolda mı düştü? <laughs> Şaka şaka, önce çıktı değil mi?
Evet. Almanya böyle.
<laughs> Alarm az kaldık.
Evet, 22 dakika.
Arkadaşlar benim bu yolda ayı gördüğüm sandığım yola geldik. <laughs> Oradan geçen yıl ama gece yarısı geldiğimiz için domuzları ayı zannetmiştim.
Uçan domuz.
<laughs> O yola geldik. Buradan biraz daha ilerliyoruz. Birazdan evimize gireceğiz arkadaşlar.
Ben de uyandırdım değil mi bugün?
Evet, sen de uyanıktın. Hatta babaya dedim uzunları aç, domuza ayı var orada ayı diye.
Ödümü patlattım. Baba da dedi yok ne ayısı dedi. <laughs>
Baba görmüş de ben de ayı olarak gördüm onu, nasıl olduysa. <laughs>
Uykum geldiyse ayı olarak görmüşsün dedi.
Bu yollar böyle arkadaşlar. Bu yol çok farklı gözüküyor. Böyle dağların oradan geçiyoruz, gidiyoruz.
Ev bile değilmiş.
Ama çok güzel yer burası.
Arkadaşlar ben burada sıkıştım, merak etmeyin. <laughs>
Alara bu şekilde oturuyor. <laughs> Artık hepimiz bir değişiyiz. Baksana Talha'nın oturuşuna. O da aynen öyle ablası. Her yer doldu arkadaşlar.
Ben çok rahatım.
Evet baba rahat. Sanki çok rahat.
Benim ponçiğim de uyuyor şu
Aha.
Aa inek.
an.
Aha.
Aa bak orada ne var?
Sana da böyle bir iş bulalım mı?
Sana bak, ineklere bak. Babası dikkat et, inek.
Aa çocuk oturuyor lan.
Evet.
İnek var.
Aa kızmış lan bir de.
Korkmuyor da ben biri yanıma gelse korkuyorum vallahi.
Elleri kınalı.
Ne? İnekten de korkacağım.
Bazıları vuruyor. Değil mi?
Ya buna alışkındır ya.
Evet. Onların kendine göre adını bile biliyordur o kız. Hepsini.
Evet.
Kız mı götürüyordu da?
Evet. Kız.
Bir de kadın karısı annesi de var orada bak.
Ana. Öbürü o da bak oradan ağaca gitti bir şey yiyor.
Aha şu arkadaki kızmış bak, kibar kibar yürüyor.
Ay çok güzel.
En arkadaki.
Kibar inek.
<laughs> Anne sen çıktın.
<laughs> Ben inek miyim kız?
Aha bakıyor bak. Bize doğru.
Ay çok güzeller ya.
Aman boynuzlardan çarpmasın da.
Bu hayvanlar neden böyle tatlı?
Şurada fırından mı ekmek alıyorduk ya?
Aa evet, biz yanlış aldık ekmeği.
Evet, ekmek alıyordu.
Yok, ben yanlış almadık ekmeği. Dedim belki şimdi bugün orada almamıştır. Onun için buradan aldık.
Ay. Ay.
Ayağımı içtim.
A101 buradaki Migros açtılar mı acaba?
A101 burada varmış.
Evet onu ben de dedim de. Bilemiyorum.
Şu yolun altında mıydı fırın ya? Burada bir yerdeydi.
Burada bir yerde fırın vardı. Kenarda duruyordu, hemen alıyordum. Yavaş git istersen.
Bakacağım görürsem dur.
Arkadaşlar bu şekilde gidiyoruz.
Şura mıydı? Yok.
Ay buralara bak, Alara böyle gözüküyor ama çok güzel ya.
Yarın alırım alırım.
Vallahi çok güzel ya buralar.
Ne?
Yok da yarın alırım geliriz.
Arkadaşlar böyle dağlık bölgede ama çok güzel ya.
Çiğ köfteci vardı. Onun karşısında bir yerdeydi.
Huzur veriyor yalnızca insana buralar.
Aa ineklerden de geçecek değil mi?
Yok. Burası orası değil. Yukarıdan geliyor tam ters tarafından. Belki
Yolculuğumuz bu şekilde sürdü.
Evet.
Birazdan evimize varacağız. Almanya'dan bu şekilde ta buraya kadar böyle geldik arkadaşlar. Bir gün İstanbul'da kaldık. Orada biraz toparladık. Bir gece uyuduk, kalktık. Kendimize geldik ve yolumuza devam ediyoruz şimdi.
Keyif de çıkardık.
Şimdi birazdan da eve gireceğiz.
Hatta keyifli de o günde ha İstanbul'da.
Evet, güzeldi.
Direkt eve gitmedik, yemek yemeye gittik sonra. Dondurma da yedik falan.
Evet, yemek yedik, dondurma yedik, sonra eve geldik.
olan bana oldu. Ondan sonra
Attık kafayı. <laughs> Olan babaya oldu çünkü her şeyi babanın cebinden çıktı. <laughs>
sadece para anlamında demedim.
Her konuda evet. Baba bir de hiç uyumadı değil mi oğlum?
Hı hı. Tek bir gün İstanbul'da.
Dinlenerek gelmemiz çok önemli arkadaşlar aslında ama.
Almanya'da bazıları var.
Hı?
Türkçe bilmiyorlar ama onlar bakmasın diye.
Seni yerim ben. Hadi bakalım bu şekilde birazdan evimize giriyoruz zaten.
Hiçbir şey anlamazlar.
Arkadaşlara bay bay diyelim, bu şekilde bitirelim. Tekrar yine zaten görüşürüz.
Sabah 8'de çıktık. Almanya'dan artık.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
<laughs> Anne destek var.
Sizleri hepinizi çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere diyelim.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.